Arkadaşlar bugün sizlerle bir sabah günü ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar yetmiş yedi tane karakter oldu oyunda. Ben o yeni gelen karakteri sizin için aldım. Parayla sizin için aldım. Arkadaşlar bu karakter parayla alınıyordu ilk başta. Sonradan a, e, nasıl al, diğerleri başkaları da almıştır bilmiyorum ama ben parayla aldım. Sırf sizin için bu yeni karakteri ben de görmeniz için aldım. Gördüğünüz gibi hesabım da falan değişmedi. Hala adımı değiştirebilirim ama adım hala saplamacı sıfır sıfır sekiz. Arkadaşlar sizden sonra bir bunu aldım arkadaşlar. Bir de bunu aldım. Sizle oynadığımdan son otuz, otuz dört adam olmuştu. Şimdi yeni adamlar da aldım. Gördüğünüz gibi. otuz altı tane adam oldu. Şimdi Bibi alacağım arkadaşlar. Şurada. Hemen. Ya şunlar daha bende yok ya. Bak bu var, tamam mı? Bu yok. Ama Crow var. Mesela şu var. Arkadaşlar bu çok iyi karakter ama buna destansı demişler ya. Bence destansı değil. Değil mi? Bence de. Sizle en son oynadığımda altı bin kupadaydım. Bakın sizinle en son oynadığımda neredeydim? Bir saniye. Bakın arkadaşlar şu üç yüzü gördünüz mü? Ha, birileri geldi arkadaşlar bak. Bir saniye. Şu üç yüz şeyini gördünüz mü? Ha bakın şu var ya arkadaşlar. Şu tam şu tam gördüğünüz üç yüz e, D P var ya. Ben tam bu bununla o D P ile önündekini önündeki start şeyinin arasındaydım. Ta buraya geldim. sekiz bin altı yüz on yedi kupaya geldim arkadaşlar. Beni öyle gösteriyorlar. O adamı seç diyorlar. Frank'i seçeyim. Ama soygun oynamayalım kanka. Robot işgali açsana. Ha şöyle adam ol. Ben sizin dediğinizi yapıyorsam siz de benim yine yap. Arkadaşlar bu arada şunların bir tane adamlarına bakalım. otuz tane adam varmış. Arkadaşlar yorumlara yazın. Benim otuz altı tane adam var. Bunun adamlarından benim adamım iyi mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakın. Şöyle yavaş yavaş göstereyim.
Nani bende de var. Ben dur gösteremedim. En son Nani'de kalmıştık. Evet arkadaşlar, sadece şu yok. Bir de şunlar yok. Sadece bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Onda olan adam bende altı tanesi yok. Ama bende olan altı tane de onda yok. Bakın benim otuz altı, onun altı. Şununkine bakalım ne kadardan varmış. O otuz bir. Bu biraz daha iyi. Ama kupalarını geliştirmeleri lazım. Evet, hazır verdik. Arkadaşlar bir saniye. Evet, gördüğünüz gibi şu an oynuyoruz. Hadi bakalım, birinci dalga geliyor. Şuna bir tane vur, öldü zaten o. Hmm. Kafasına bir tane vuracağım. Arkadaşlar şu an şu an beğenir şu an videomu kanalıma şu an kanalıma abone olup ve videomu beğenirseniz boss'un yanına gideceğim. Boss çıktığında boss'un yanına ilk ben gideceğim. Hmm. Gel gel, ne istiyorsun? Al bunu istiyorsun sen. Al, senin istediğin bu. Sen ne istiyorsun yavrum? Al sen bunu istiyorsun. Sen ne istiyorsun yavrum? Arkadaşlar kanalıma abone oldunuz mu? Oldunuz. Videomu beğendiniz mi? Beğendiniz. O zaman robotun yanına gidebiliriz dediğimiz gibi. Ya sen kimsin lan roket atıyorsun? Deşerim sana. Öldürürüm sana bak. Arkadaşlar kasamızı unuttuk orada. Şurayı bir deleyim mi? Şurayı bir açayım ya. Heh. Yüzümüz gözümüz açılsın diyeceğim de. Burayı yüzümüz değil gözümüz değil. Al sana. Uf. Bizim adam nelerle uğraşıyor ya. Tamam arkadaşlar, ben sadece dans edeceğim şimdi. iki üç gelene bir çekiç vururum. Başka da bir şey yapmam. Şu ikisi bak şundan. Oo, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Başka gelecek varsa kafasına vurabilirim. Arkadaşlar bakın dans edeceğim. iki, bir, sıfır. Ya niye dans edilmiyor?
Mis. Neyse çıkalım. Bu sefer bu adamla oynamayacağım. Görevim olan adamlarla oynayacağım. Bununla oynayalım. Evet arkadaşlar, bayağıdır video çekmiyordum. Unuttum. Harbiden video çektiğimi unuttum ya. Bayağıdır annem sen sen bayağıdır video atmıyorsun. Ha dedim. Annem şu anda yemek yapıyor arkadaşlar. Ha ben video çek ha ben video çekiyordum değil mi dedim. Unuttum arkadaşlar. Harbiden unuttum bak. Bir daha hep çekeceğim. Unutmayacağım. Sizleri sevdiğim için unutmam. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmuyorsunuz. Bakın. Diğer hafta, diğer hafta, diğer hafta, diğer haftaya kadar şu an e, günlerden cumartesi değil mi? Diğer cumartesiye kadar kan kanalımın abone sayısı yirmi olmazsa bir daha video çekmiyorum bak. yirmi olana şu an bak. Hafta sonuna kadar, bir dahaki cumartesiye kadar çekeceğim video. Ama cumartesi de e, cumartesi günü can e, şey e, abonem yirmi olmazsa, kaç abonem bakacağım, yirmi olmazsa size video video çekmiyorum bak. Hatta neyse çekerim ama size küserim. yirmi olana kadar da çekmem vallahi. Yani küserim. Çekmem değil de küserim size. Lütfen bir bak, bedava bedava. Bir kanalıma e, Doğuhan ve Roblox oyunları yaz, tamam mı? Ondan sonra şey abone ol diyor ya. Abone ol tıkla. Hemen abone oluyor bedava. Bitti bu kadar. Sonra da videoyu izlemeye devam et. Hadi git lan. Hadi git. Yere git. Bak oğlum bak. Adamın asabını bozmayın. Arkadaşlar şu an kanalıma abone olursanız o kuleyi yıkacağız. Aa, kaç kaç. Hayır. Abone olmadınız değil mi? Biliyorum, abone olmadığınız için yenildik. Aa, yenilmedik de işte abone olmadığınız için öldüm. Abone olmazsanız küserim.
Yani arkadaşlar otuz altı adamı nasıl yaptım ben de şaşırıyorum yani. Harbiden benim hesabım gerçek, ilk başta gördüğünüz videolarda gördüğünüz hesap. Adıma da bakabilirsiniz önceki videolardan. Ve kanalıma da abone olabilirsiniz değil mi? Abone olursanız da çok sevinirim. I, ı, ı. Gülüm, oğlum, canım, amanımı yandım, ben sana kandım. Ya sana bir yürü git ya. Gülüm, ben niye yürüyemiyorum ya? Sakar oldum sanki. Kıracağız. Bitti arkadaşlar. Artık yani hiçbir şey yapmasam bile kazandık. Bakın izleyin. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İş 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 işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Evet arkadaşlar, şu an kanalıma abone olursanız belki de efsanevi çıkar. Hadi. Şu an videoyu durduruyorum bir saniye. Kanalıma abone oldunuz mu? Like attınız mı? Videomu beğendiniz mi? Tamam. Arkadaşlar hadi ekrana beraber dokunalım. bir iki üç. Hadi. Arkadaşlar hadi. Buna hep beraber dokunacağız. Ha. İyi. D P katlayıcı. Hem de yüz. İyi bence. Go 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 go. Go go go. Gülüm canım amanımı yandım ben sana kandım. Of of. Evet. Önceki oynadığımızda e, şey zorluk normal diyordu arkadaşlar. Yukarıya bakarsanız nerede normal yazdığını, şu an zor yazıyor bakın. Zorluk zor yazıyor. Oraya bakarsanız benim nerede dediğimizi anlarsın. Nerede dediğimi anlarsınız.
Arkadaşlar şu an videomu saat kaçta izliyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Şu an saat e, on iki kırk altı geçiyor. Yani on iki kırk altı. Aman işte on iki kırk altı, evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar sizin için robotun yanına gideceğim. Boss'un yanına gideceğim. Adam yürümüyor ya. Ya sen kimsin lan? Kimsin sen? Hayırdır? Rahat bırak arkadaşım mı? Bırak git. Gel de gününü göstereyim sana. Gel. Gülüm, bağlım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazanıyoruz. Arkadaşlar bu arada bir dahaki videom bayağıdır Roblox'ta çekmiyorum. Hep Brawl Stars'tan çekiyorum arkadaşlar. Size e, bir şey rica edeceğim. Yorumlara bir dahaki oyunumun ne olduğunu yazarsanız memnun olurum. üç, iki, bir, sıfır. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu kadar. Bu kadar olur be. Oha. Nara on üç dakika oldu ya. Arkadaşlar neyse videomu kapatmam lazım. Eğlendi, eğlendiniz mi eğlenmediniz mi bilmiyorum. Ama ben on üç dakika on dört dakika olduğunu hiç fark etmedim. Aman akıyor geçiyor. Arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.